Boğulma ona ulaştığında, Allah'tan başka ilah olmadığını bildim ki o İsrailoğullarının iman ettiğidir ayetinde geçer. Bu yardım dileme ve kavuşma tevhididir. Evet, şimdi bunu açacak. Boğulma ona ulaştığında, bu ayette kimden bahsediyor? Firavundan bahsediyor. Boğulma ona ulaştığında şöyle dedi. Allah'tan başka ilah olmadığını bildim ki o İsrailoğullarının iman ettiğidir ayetidir diyor bu tevhid. Şimdi açıyor. Bu yardım dileme ve kavuşma tevhididir. Çünkü bu tevhidde ellezi, ki o anlamına gelir. Ellezi ismi mevsulu zikredilmiştir. Bu edatı kullanmanın nedeni dinleyenlerin kuşkusunu giderme amacı taşır. Nitekim alemlerin Rabbine iman ederken sihirbazlar da böyle yaparak ayette geçtiği üzere şöyle: Musa ve Harun'un Rabbi demişlerdi. Sihirbazlar baktılar ki Hazreti Musa'nın yaptığına bunların yaptığı gibi sihir işi değil bu. O zaman Musa ve Harun'un Rabbi dediler. Sihirbazlar iman etmişti biliyorsunuz. Ondan sonra o sihirbazları öldürdü, katletti Firavun. Böyle söylemenin amacı dinleyenlerin zihinlerinden kuşkuyu kaldırmaktı ki bundan dolayı Firavun da onları tehdit etmişti. Sonra sözünü tamamlayarak ayette geçtiği üzere şöyle geçiyor. Ben Müslümanlardanım, yani boyun eğenlerdenim demiştir. Çünkü o ilahın kendisi kimseye boyun eğmezken kendisine boyun eğilen kimse demek olduğunu anlamıştı. Kendisi ilah kimseye boyun eğmezken ilahın ibadet ettikleri ise onun kulları ona boyun eğerler. Ali bin Ebu Talip şöyle der. Hazreti Peygamber'in kendisiyle tehlil getirdiği ifadelerde ben de tehlil getirdim. Halbuki Ali bu esnada neyle tehlil getirdiğini bilmiyordu. Bu nedenle gerçek bir bilgiye sahip olmaksızın Hazreti Peygamber'in sözlerini tekrar ederek tehlil getirmesi kabul edilmiştir. Kesin bir bilgiyle bunu yapmak ise daha da makbuldür. İşte biz burada ne diyoruz? Taklidi iman mevzusunu açmıştık. İman etmek ne oluyor? Bunu böyle dememiz emredildiği için diyerek iman ediyoruz. Bizim imanımız taklidi iman oluyor. Eğer ki kesin bir bilgiye dayanarak o imanın hakikatini görürsen işte o zaman iman sende yakin haline geçiyor. İkan deniliyor buna. O zaman iman devre dışı kalıyor. Yani iman onun bir alt mertebesi olmuş oluyor. Devre dışı kalıyor derken yanlış anlaşılmasın. Yakin, artık şahit oluyorsun sen. Çünkü kesin bir bilgiyle onun öyle olduğunu sen de görüyorsun. O zaman sen taklidi imandan çıkmış oluyorsun. Tahkiki imana ermiş oluyorsun ki işte ona yakin deniliyor, ihsan deniliyor.
Kesin bir bilgiyle bunu yapmak ise daha da makbuldür. Bunu bilmelisin. Firavun bu davranışıyla kavminin onların arasında iddia ettiği şeyden vazgeçtiğini öğrenmelerini sağlamıştır. Onların içinde en üstün Rableri olduğunu iddia etmişti. O zaman öyle demişti Firavun. Ben sizin en büyük Rabbinizim demişti kavmine. Kendini kavmine Rab olarak tanıtmıştı. Ben sizin en büyük Rabbinizim demişti. Onların içinde en üstün Rableri olduğunu iddia etmişti. Onun durumu Allah'a kalmıştır. Evet, şimdi Firavun hakkında ifadelerini devam ediyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Onun durumu Allah'a kalmıştır. Çünkü o sıkıntıyı gördüğünde iman etmişti. Bakın, onun durumu, onun imanı Allah'a kalmıştır. Çünkü boğulma anında iman etti Firavun. Ben ayet, bakın, hayır, ayet şu yukarıda okuduk. Ne diyoruz? Boğulma, bakın ayet şu. Boğulma ona ulaştığında Allah'tan başka ilah olmadığını bildim ki o İsrailoğullarının iman ettiğidir dedi. İşte bu durumun ifadesiyle açarak daha devam ediyor, açacak. Onun durumu Allah'a kalmıştır. Çünkü o sıkıntıyı gördüğünde iman etmişti. İşte insanların ihtilafa düştüğü, kabul etmediği nokta şu. Ölüm anında hakikati görmesiyle birlikte bir insanın imanı kabul edilmez diyen bir grup var. Çünkü bakın bu ayetin devamında Allahu Teala şimdi mi diyecek Firavun'a, hitap edecek. Şimdi mi? Yani o ölümün artık hak olduğunu gördün, anladın. Şimdi mi iman ediyorsun manasında. Ayetin devamında öyle diyor. Şimdi mi? Şimdi mi iman et? Bazı müfessirler burada bu ayetten bazı kendilerince deliller getirerek ilimlerin nispetinde diyorlar ki ölüm anında olan iman makbul değildir. Çünkü perdeler açılmıştır. Kişi artık öleceğine kesin delil ile görmektedir. Dolayısıyla bu andaki iman makbul değildir. O andaki iman kabul edilmez hükmünü çıkarmışlar bazıları. Ama bu manada iman edip etmemesinde de kesin bir dille konuşmak hatalı olur. Yani ölüm anında iman edenin imanı kabul olmaz kesinlikle demek de hatalı olur. İbn Arabi Hazretleri burada temkinle hareket ederek diyor ki onun durumu Allah'a kalmıştır. Çünkü o sıkıntıyı gördüğünde iman etmişti. Böyle bir imanın fayda verip de dünya azabının kendisinden kaldırıldığı kimseler sadece Yunus'un kavmiydi. Burada bakın bu durumu da açıklıyor. Yani ölüm anında iman edip de o azabın kendisinden kaldırıldığı bir güruh da vardı, bir kavim de vardı. O da Yunus Aleyhisselam'ın kavmiydi diyor. Fakat bu iman ahiret azabına ulaşmamıştır. Yani dünyadayken o ölümü kesin gördüğü andaki iman ahiret azabına ulaşmamıştır. Allah Firavun'un imanını doğrulayarak, evet şimdi ayete geldi. Şimdi mi inandın? Önce asiydin. Ayet bu şekilde. Şimdi mi inandın? Önce asiydin buyurmuştur. Bu ifade Firavun'un imandaki ihlasını gösterir.
İhlaslı olmasaydı eğer, yine ayet veriyor burada, dikkatinizi çekiyorum. Bedeviler iman ettik dediler. De ki iman etmediniz, Müslüman olduk deyin, İman kalplerinize henüz girmemiştir. Diyen Allah onun için de benzer şeyi söylerdi. Eğer öyle olsaydı. Öyleyse Allah Firavun'un imanına şahitlik etmiştir. Bir kimsenin tevhidindeki doğruluğuna Allah tanıklık ederse onu imanı nedeniyle ödüllendirir. Bakın şimdi nerelerden delille durumu izah ediyor. Bir kimsenin tevhidindeki doğruluğuna Allah tanıklık ederse, ki ayetle tanıklık ediyor. Ne dedi Allah ayette? Şimdi mi inandın? Önce asiydin, şimdi mi inandın diyor. Yani inandığına tanıklık ediyor.
Şahitlik.
Bir kimsenin tevhidindeki doğruluğuna Allah tanıklık ederse onu imanı nedeniyle ödüllendirir. Firavun iman ettikten sonra günahkar olmadı. Çünkü iman ettikten sonra zaten öldü. Günahkar olmadı ve Allah kalbi temiz bir halde onu kabul etti. Kafir Müslüman olunca boy abdesti almalıdır. Bir kafir Müslüman olunca, Allah'a inandım, iman ettim deyip de kelime-i şehadeti getirince boy abdesti, gusül almalıdır.
Beni denizde boğuluyor ne oldu? Üzülüyor.
Şimdi bakın izah edecek, bağlantıyı nereye getirecek. Boy abdesti almalıdır. Firavun'un boğulması onun adına bir boy abdesti ve temizlenmeydi. Allah onun canını bu esnada, ayette şöyle geçiyor, dünya ve ahiret cezası olarak aldı. Dünya ve ahiret cezası olarak aldı. Bunu ise yine ayette korkanlar için bir ibret yaptı. Korkanlar için bir ibret yaptı. O halde Firavun'un imanı can çekişen kimsenin imanına benzemez. Yani can çekişme anındaki imana benzemez. Öyle biri kesin olarak dünyadan ayrılacağından emindir. Can çekişen insan artık perde açılıp Azrail aleyhisselam gelip ruhunu kabzedeceği sahne açığa çıktığı zaman artık o can çekişen insanın, çünkü bütün insanlar, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri öyle diyor. Bütün insanlar, Müslüman, gayrimüslim ne olursa olsun, Azrail aleyhisselam onun ruhunu kabzetmeye geldiğinde Allah'ın varlığına o ana kadar inanmıyorsa bile bir kafir, Allah'ın varlığına o zaman inanır. O ruhunun kabzedilme zamanında o hakikat, o perde kalkınca hakikat kendisine gözükür. Ama bu can çekişme anındaki iman oluyor. Şimdi bundan ayırdı Firavun'un imanını.
Firavun'un imanı can çekişme imanın can çekişen kimsenin imanına benzemez. Öyle biri kesin olarak dünyadan ayrılacağından emindir. Boğulma ise öyle değildir. Çünkü Firavun müminler için denizin çekilmiş olduğunu görmüş. Hz. Musa kavmiyle birlikte denizin üzerine yürüyünce Allahu Teala açtı denizi. Yol oldu yani, açıldı. Deniz iki tarafa açıldı. O yoldan yürüdü. Gitti. Çünkü Firavun müminler için denizin çekilmiş olduğunu görmüş. İmanları nedeniyle böyle olduğunu anlamış. O deniz ikiye nasıl ayrıldı? Onların imanları nedeniyle ayrıldığını anlamış. Kesin olarak öleceğine inanmamıştı. Henüz daha kesin orada öleceğine inanmadı. O da atını sürdü. Askerleriyle birlikte onların peşinden, müminlerin yani inananların, Hz. Musa'nın kavminin peşinden yürüdü o da. Aksine ona hakim olan inanç hayatta kalmaydı. Onlara yol açıldı, deniz açıldı, ben de yürürüm, ben de o yoldan geçerim düşüncesiyle girdi zaten. Onun durumu ölüm anındaki kişinin durumu gibi değildir. Yani o yola girerken, açılan yola Hz. Musa'nın arkasından girerken burada kesin öleceğim düşüncesi yoktu orada. Ben de o yoldan geçer, onun peşinden devam ederim düşüncesiyle girdi. Ölüm, işte bu durumda ölüm anında can çekişen insanın kesin öleceğine delil getirmesiyle, kesin inanmasıyla Firavun'un o açılan denize girmesi arasında fark var. Bunu ayırıyor. Bu nedenle de ayette Allahu Teala şöyle buyurdu. Şimdi tövbe ettim. Şimdi tövbe ettim demiştir. Firavun inançsız ölenlerden de değildi. Onun durumu Allah'a kalmıştır. Allah ise kendisine şöyle demiştir. Ayette şöyle geçer. Şimdi seni bedeninle kurtaracağız ki geridekilere bir ayet olsun. Şimdi seni bedeninle kurtaracağız ki geridekilere bir ayet olasın. Yani bir delil olasın. Bizim için bir delil olasın. Yunus'un kavminin durumu da öyleydi. İşte bu ismi mevsul yani kavuşma edatıyla betimlenen imandır. Ve zamiri uzak olduğu için hüviyetin önüne getirilmiştir ki hüviyet tevhidine katılsın. Burada bakın Firavun'un imanıyla alakalı mevzuyu bir cihetten burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri böyle açtı. Bu konuyu Fütuhat'ın değişik yerlerinde aynen zikretmektedir Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Cehennem mevzusunda da gene işlemişti. Ve Füsusül Hikem'de de detaylı bir şekilde girmektedir bu mevzuya. Burada tabi bu husustan dolayı İbn Arabi Hazretleri çok eleştiri almıştır, eleştirilmiştir. Firavun'un imanıyla alakalı. Tabi bunu insanlar mevzuyu tam anlayamadığı için hakikatiyle kimisi diyor ki burada İbn Arabi Hazretleri Firavun imanla öldü, Müslüman olarak öldü iddiasında bulunuyor deyip itiraz edenler var.
Burada işin durumunun Allah'a kaldığını, ilmen de bu mevzuyu ayetleri delil getirerek bakın İbn Arabi Hazretleri güzel bir şekilde izah ediyor. Allahu Teala burada ayette buyuruyor. Ne diyor? Şimdi mi inandın? Önce asiydin. O zaman diyor Allah burada kendi sözüyle Firavun'un iman etmiş olduğuna, yani inanmış olduğuna kendi sözünde delil getiriyor. Buradan hareketle diyor ki evet Firavun ölmezden önce o deniz kavuşacağı zaman Allah'a inandı ve söyledi zaten, ifadesi de burada yine önceki ayette, yine onu da tekrar ediyorum. Boğulma ona ulaştığında Allah'tan başka ilah olmadığını bildim ki o İsrailoğullarının iman ettiğidir diye geçiyor ayette. Evet, burada da bu mevzuyu da böyle işlemiş olduk.